Tapınak şövalyeliği hala diri ve ayakta. Amerika'dan nefret ediyorlar. Zira Amerika'yı kuran İskoç tapınak şövalyelerinin çıkış yeri Fransa. Fransa'da ikiye ayrıldılar. Daha doğrusu Molay operasyonundan sonra tapınakçılar ikiye ayrıldı. Büyük bölümü İskoçya'ya kaçtı. Bir kısmı da İsviçre'yi kurdular. Portekiz'e gittiler. Ve Avrupa'nın diğer bölgelerine. Sonra orada İskoçya'dan Anglo-Saksonlarla ortaklık yapıp Amerika'nın kuruluşunda rol aldılar. Ve Amerika'nın bin yılcıları oldular. Küreselcileri. Ve dediler ki biz bu gücümüzle Amerika'nın kalanını da alırız. Ne zaman içerisinde? 75 yıl içerisinde. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda yarısını aldılar. Dediler ki ya anasını satayım biz. Anasını satayım mı dedim Cemil. Sattırmazlar ki. Bu 75 yıl içerisinde boş ver bu Alman krallarını, yani İngiliz krallarını kandırırız biz onları. Daha doğrusu bu arada ruhlarını emeriz, yok ederiz, çökertiriz. Ve Amerika'nın kalan yarısına da egemen oluruz. Bir devletimiz olur. Bir imparatorluğumuz olur. İmparatorluğu kurduk. Ondan sonra dünya bizim dediler. Olmadı. Kalan yarısını alamadılar. İspanya İç Savaşı bunun savaşıydı işte. Affedersin, İspanya İç Savaşı. Amerikan İç Savaşı bunun savaşı. 1776'da Amerika'yı kuranlar masonik bir devlet olarak Amerikan aklının önemli bir bölümüne hakim oldular. Yani aklına sızdılar. Devleti Anglo-Saksonlar kurdu. Sonra 1861-65 iç savaş çıktı. Yani devletin aklına sızan bin yılcılar ortaya çıkmak ve devlete hakim olmak. Olmadı. Kuzeyliler yendi onlar. Yani Anglo-Saksonlar yendi onlar. Sonra Birinci Dünya Savaşı geldi arkasından. Kaç sene sonra? 40, 50, 60 sene sonra. Öyle olmaz, böyle olur. Aha, hadi bakalım bu savaştan kurtulun. Kurtuldular. İngilizler o savaştan da kurtuldu. Fakat Almanları yok ettiler bu arada. Kazanç o. Osmanlı yok edildi. Efendim, Rus Romanovları yok edildi. İngilizler o vartayı atlattılar.
Yok öyle. Yani İngilizler ondan sonra işte bu geniş güneş batmayan imparatorluğu biz ikiye katlarız dediklerinde katlayamazsın diyen o akıl İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini, pimini çekti. İkinci Dünya Savaşı'nda kim yenildi? Söyledik. Tekrar söyleyelim. İlginç bir bilgidir. İkinci Dünya Savaşı'nı kim kazandı? Tarihçiler, o koca koca tarihçiler, İngilizler galip çıktı. İngilizler yenildi. Almanlar da onlarla birlikte. Yani Hitler İmparatorluğu da çöktü gitti. Kim kazandı? Normandiyalılar kazandı. Çıkarmasını yapan Amerikalılar. Dediler ki ya dünya egemenliği ve Amerika'nın yarısı. Aldılar. 75 yıllık süre tanıdı Kral George. Bu 75 yılda kalanını da alırız. İmparatorluk bizim olur. Olmadı. Olmadı. Şimdi onlar diyorlar ki Cermenlerle bu iş olmayacak. Olmayacağı belli oldu. Şu Avrupa Birliği'ni çekip alalım. O nedenle gitti elinizden devletinizi de alacaklar. Muhtemelen Almanya ikiye bölünecek. Bavyera Almanyası, Prusyalılar. Bunlar ayrı hanedanlıkların mülküdür. Tapuları adamların kasalarında kilitli. Bavyera hanedanlığı neydi Cemil?
Bayerler mi?
Bayern hanedanlığı, Wittelsbachlar, Wittelsbach hanedanlığı.
Wittelsbach'ta.
Başka alt hanedanlıklar da var. Palantin hanedanlığı işte. İsveç'in Demirbaş Şarlı gibi vesaire. Bir de Prusya hanedanlığı var. Şimdi onların kasalarında o mülkün tapuları beklemede ve birbirleriyle ayrı ırk, ayrı din, ayrı meşrep, ayrı anlayışta iki kavim ve onların idarecileri olarak hayattalar. Amerika, Almanya bölünecek. Keşke bölünmese. Yani bizim derdimiz ora bölünsün, bura bölünsün değil. Birleşsinler, birlik olsun. Bizim derdimiz bölmek, yok etmek, parçalamak falan olamaz. Haniflerin böyle bir de şimdi şöyle demişti. Daha doğrusu ben demiştim. Ya filan adam ölecekmiş. Acaba siyasette bir düzelme olur mu dedim.
Adamın biri benim yüzüme çarptı sözü. Ne kötü bir düşünce dedi. Kafamdan kaynar su. Ne kötü bir düşünce. Nasıl ben bunu dedim? Yani adamı siyaseten, pehlivan. Çıkmışsın sen de pehlivan. Onu yenemiyorsun. Oturmuşsun diyorsun ki ya Rabbi bu pehlivanı öldür de bu kemeri ben alayım. Ne süfli bir düşünce. La ya dedim adama, özür dilerim. Dememem gereken bir sözü söyledim. Ağzımdan kaçtı. Özür dilerim. Onlara dua edin. Bu manada diyoruz ya işte dünyanın en zelil halkı demeyeyim. Zelilleştirilmiş, üzerlerinden kıyma makineleri geçirilmiş, buldozerler geçirilmiş, yok edilmiş, kobay olarak kullanılmış en zavallı halkı Amerikan halkı. Onu kurtarmak da bizim boynumuzun borcu. Sonra Alman halkı. Onu kurtarmak da Hanif, Müslüman, Muhammedi, Türk İmparatorluğu'nun, Kun medeniyetinin sahibi olan bu toprakların evlatlarının, ordularının hakkı değil, görevi. İnsanlığı kurtarmak bizim görevimiz. Ya bu görevi kim verdi? Dua ediyoruz bu görev bize verilsin diye. Her yer gök dua ile derdi rahmetli.